Selam. Uzun zamandır YouTube'a video çekmiyorum ve her sene tercih dönemlerinde gelen sorular genelde bu sene gelmedi. Bunun iki sebebi olabilir. Ya artık bizim üniversite eskisi kadar tercih edilmiyor, bizim bölüm. Ya da ben video atmadığım için artık YouTube beni gerilere atmaya başladı. Bu kanal aktif değil diye. O yüzden bu <laughs> kötü gidişatı bir şekilde düzeltmek istedim. Umarım ses iyi geliyordur çünkü bu setup'la şu an ilk defa bir kayıt alıyorum. Sanırım telefonun kendi mikrofonundan daha iyi bir ses size ulaştıracağım ve görüntü kalitesi. Açıkçası bölümdeki herhalde 5. senem doldu. Yani hazırlığı da eklerseniz 5. senem doldu. Henüz mezun olmadım, merak etmeyin. Ancak bölümde çeşitli değişiklikler oldu. Çoğu arkadaşım mezun oldu ve bunlardan dolayı da aslında size aktarabileceğim çeşitli konular birikti. Mesela Ege Üniversitesi'nin tüm mühendislikleri %100 İngilizce oldu. Ege Üniversitesi'nin tüm mühendislikleri %100 İngilizce oldu. Daha önce bu oran %30'du. Bu bir değişiklik. Sanırım geçen sene ilk %100 İngilizce olarak bölüme başladılar. Bu sene ikinci senesi. Onun harici çoğu arkadaşım çok güzel yerlerde şu an tam zamanlı işe girdi. Kimisi part-time çalışıyor. Kendi isteklerine ve hayattan beklentilerine göre. Hani kimisi ya daha yeni mezun olduk, bir direkt işe mi başlayacağız? Biraz hani rahat edeyim, biraz kafamı dağıtayım, biraz gezeyim, tozayım dediği için onlar mesela part-time başladı. Kimisi de direkt full-time iş hayatının o vicdansız, acımasız derin sularına <laughs> giriş yaptı. Aslında yani düşüncem şu yönde. Bir tane video serisi mi başlatsam diye düşünüyorum. Muhtemelen yapacağım bunu. Eğer bu videoyu YouTube'da izliyorsanız muhtemelen yapacağım için veya ne bileyim bir taahhütname olsun diye, hani ileride yapmazsam niye yapmadın diye birileri bana hesap sorsun diye atacağım. 60'ımdır. Ya ilk aklımda gelen videolar bu çeşitli firmalarda çalışan arkadaşlarıma gelip burada bir karşılıklı söyleşi gibi. Bu sefer ben kamera arkasında olacağım ki kanalın diğer videolarından farklı olacak. Ben kamera arkasında işleri halleden kişi olarak kamera önünde siz farklı farklı kişilerin işe giriş anılarını, işte çalıştığı yerlerde Mutlu mu, mutsuz mu, nasıl, ne imkanlar var? Türkiye'deki çeşitli firmaların durumlarını göreceksiniz. Ve aynı zamanda da Ege Üniversitesi bilgisayar mezunlarının işte nerelerde çalıştığı hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Dolayısıyla özellikle mesela bunu çekmeyi niye düşündüm? Şimdi bu ne için iyi? Yeni tercih edecek insan için iyi. Çünkü ona göre Ege Üniversitesi'ni yazsam mı yazmasam mı konusunda bir fikir sahibi ediniyor. Çünkü muhtemelen Ege Üniversitesi'nin %100 İngilizce olmasıyla beraber o sanırım o sıralamadaki üniversiteler bayağı kızıştı artık. Tahminimce. Şeye bakmadım gerçi, güncel puanlarına bakmadım ama bu seneki puanları da muhtemelen daha sisteme girilmemiştir. Ama orada bayağı bir şey var hani, yani İzmir'de mi okusam, İstanbul'da mı okusam, işte ikisi de %100 İngilizce. Hani onun A üniversitesine mi gitsem, B üniversitesine mi gitsem? Özellikle belli sıralamalarda bilgisayar mühendisliği alanında belli yerlerde çok sıkışma oluyor. Şu an oldukça da sektör o kadar parlak olmasa da muhtemelen bilgisayar mühendisliği ve benzeri bölümler hala revaçta. Dolayısıyla bunlara biraz belki bir cevap olur diye bu sefer benden değil, arkadaşlarımdan, dostlarımdan dinleyin istiyorum. Onun harici belki bölüme giderim. Hocalarla çeşitli soru cevaplar yapılabilir. Bir de hocaların gözünden eğer bölüme ilk defa başlayacaksanız hangi hocaların size eğitim vereceğini, onlardan bilgi alacağınızı ve onlar sayesinde bir kendinizi geliştirebilme fırsatı bulacağınızı da önceden görmüş olursunuz. Şimdilik kafamda bunlar var. Erasmus'ta video çok çekmek istedim. YouTube'da herhalde iki videoda YouTube kanalda var. Ama gerçekten o şey çok zor yani. YouTuber'lara, düzenli olarak YouTube'a video atanlara çok saygı duydum. İşte elinde tripod, gidip sokakta kendi kendine konuşup, özellikle yabancı bir ülkede Türkçe konuşmak falan <coughs> bana biraz zor geldi. Çünkü ya birinci konu, bir kere mesela Türkçe konuşarak yürüyorsun, sallıyorum market fiyatlarını çekeceksin değil mi? Türkçe konuştuğun için aşırı dikkat çekiyorsun. Herkes bir dönüp bakıyor bu kim diye. Elinde mikrofon var, kamera var. Bazı yerlerde çekim için izin alman gerekiyor. Bazı yerler çekmene izin vermiyor falan filan. Hani cidden böyle planlı programlı mesai harcaman lazım. Ben başta şey düşünmüştüm. Ya ne olacak mesela markete her gün gidiyorum. Yani ne bileyim dışarı her gün çıkıyordum. Hani gider Hani hayatımın akışında spontan bir şekilde hani hem dışarı çıkmış olurum hem video çekmiş olurum gibi düşünüyordum ama gerçekten o şekilde olmuyor. Bu video işi bildiğin ön hazırlık falan gerektiriyor. Şu an karşımda bir tripod var. Telefon tripoda bağlı. Telefona ayrı bir mikrofon bağlı. Burada ayrı bir yaka mikrofonu var falan. Onların böyle kabloları mabloları tabii siz görmüyorsunuz <laughs> kamera arkasında. Dolayısıyla o iş yattı yani Erasmus'tan maalesef düşündüğüm videoları çekemedim ama <laughs> arkadaşlarımı ikna edebilirsem muhtemelen ben video çekmeye okeyim. Yani çünkü ana karakter ben olmayacağım. Ana karakter ben olsam da gayet rahat çekerdik. Yani karşısına geçip şu an kendi evimde oturuyorum yani salonda. Çekerdim ama arkadaşlarımdan birkaçı şu an için olumlu. Eğer onları çektikten sonra muhtemelen kalanları da ikna ederim diye düşünüyorum. Çünkü genelde bu işe, herhangi bir işe başta böyle direkt katılanlar oluyor. Bir böyle biraz temkinli yaklaşıp sonradan güzel bir iş çıktığında ben de katılayım diyenler olur. Bir de hiç tamamen karşı olanlar olur. Muhtemelen başta o katılma hevesli olanlarla çekip daha sonra kalanları da ikna ede ede böyle bir video serisine başlamayı düşünüyorum. Belki bu iş tutarsa, yani tutarsa dediğim gerçekten hani bu videoları çekmeye başlarsam belki sonradan diğer disiplinlerden arkası konuşamıyorum. Arkadaşlarımı da kanala konuk edip onlar neler yapıyor, işte sadece bilgisayar mühendisliği değil de mesela endüstri mühendisliği, makine mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, işte psikoloji mezunları, işletme mezunları, İBF mezunları falan, iktisat mezunları da neler yapıyor. Bunları da aslında görmüş olursunuz. Böylelikle kanalda her kesime uygun birer video çekmiş olurum diye düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Henüz mezun olmadım. Belki söylemişimdir. Hatırlamıyorum. Muhtemelen bir sene daha beni bölümde göreceksiniz eğer tabii derslere gelirsem. <laughs> Bölümde şöyle şeyler oldu bu videoları çekmeye başladıktan sonra. Bölüme yeni girenler böyle bölümde beni görünce şöyle bir diyalog oluyor. Aa, ben senin videolarını YouTube'da izlemiştim. Ve yatay geçişle gelenler var. Onlar da böyle, aa, ben seni YouTube'da izlemiştim. Gayet yararlı buldum. Bayağı bilgi edindim sayende falan diyenler oluyor. Aslında mesela şu an bu videoları çekip bu videoyu çekmemin ana sebebi de o geri dönüşler, geri dönütler.
Dolayısıyla hem benim için dönüp baktığımda bir anı oluyor. İşte 4 sene önce ne yapmışım, 5 sene önce ne yapmışım. Yani pandemi vardı, deprem oldu, çeşitli sıkıntılar çektik, ekonomik sıkıntılar var. Baya böyle son 4-5 senede baya böyle aşağı yukarı bir gidişat var aslında herkeste. Ama dönüp baktığımda mesela bambaşka bir aslında düşünce yapısında bambaşka bir görünüşle <laughs> her videoda farklı bir görünüşüm var yani. Çekmişim. Bugün de bambaşka bir noktadayım. Ben şu an evi de değiştirdim. Şu an kendi evimde oturuyorum. Umarım çekerim bu videoları. Umarım yararlı da olur. İşinize de yarar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.